Biraz su versin. Şey. Biraz su versin. Tamam.
Ömer bir çekiç getir ya.
Çekiç getir abi. Ya holiganı getir de şuradan şöyle ayırın. Holiganı getir.
Sen şunu al, ben bir holigan getireyim.
Öbür tarafta bir tane.
Şu orta.
on iş yerinde şu anki tespitimize göre on iş yerinde bitişik nizam, araları sacla birbirinden bağımsızlaştırılmış on iş yerinde yangın kısmen veya tamamen iş yerlerini etkilemiş durumda. Soğutma ve söndürme çalışmaları belli bir noktaya geldi. Sirayet tamamen önlendi. Bunun yanı sıra dükkanların önünde tırlar var. E, dorselerde e, bazılarında yüklü malzeme var. E, bu ama e, şu anda o dorselerdeki malzemelerde bir kısmını biz tamamen söndürdük. Öbürlerinde soğutma çalışmaları devam ediyor. Ee, ama iş yerlerinde gördüğümüz kadarıyla hem iş yerlerinde hem de bu alana park etmiş tırlarda ciddi şekilde yangından etkilenme söz konusu arkadaşlar. Çalışmalarımız şu an itibariyle devam etmekte.